Ve şimdi de Karadeniz'de ilginç bir eve konuk oluyoruz.
Sevgili izleyenler, Artvin'in Hopa ilçesinde muhteşem manzarası olan bir evin şu anda balkonundayız. Ev çok muhteşem ama bir o kadar da ilginç. Çünkü bu evin içerisinden ağaç ve telefon direği geçiyor. İşte evin sakinlerinden Neriman abla yanımızda. Merhabalar.
Merhabalar canım.
Bu kadar yüksekte bu evi nasıl inşa ettiniz?
Bu evi aslında beyim hobi olarak başladı. 3 tane çam ağacı vardı. Onun üzerine yandan bir direk vererek bir küçük oda yapalım gençlere dedi. Gençler otursun sohbet etsinler diye. Öyle başladık. Sonradan gençler askerliğe gittiler, askere gittiler. Ev boş kaldı. Bizim bey dedi ki burası dedi çok güzel yer. Oturuyoruz. Bunu yazık etmeyelim, ne yapalım? Dedim ben bir altta mutfak yapalım. Ben de kalırım. Yaz için birebirdir. Hemen giriştik. Üst kattan sonra içeriden merdiven aşağı verdik. Telefon direğinin etrafından döndürdük. Öyle rastladı.
Bir telefon direğinin etrafında dönen bu ev işte Karadeniz zekası dedirtiyor. Biz de görenleri şaşkına çeviren evin içini merak ediyor ve evi dolaşmaya başlıyoruz.
İşte evin içerisinden geçen telefon direği bu sevgili izleyenler. Neriman abla, sizin evde hiç telefonlar kesilmiyor o zaman.
Yok, kesilmez.
<laughs>
Evet, özellikle.
Burada herhangi bir kesinti olduğu zaman bağlarsınız.
<laughs> Özellikle. Muhakkak. <laughs>
Telefon direğini gördükten sonra ağacı da görmek için sabırsızlanıyor ve üst kata çıkıyoruz.
Ağacı gösterelim sevgili izleyicilerimize. Aslında bu ağaç açıktayken siz daha sonra hani içeriye tozu girmesin diye.
Burası balkondu önceden. Bir oda içeride şurada, bir balkon buradaydı. Ama çam tozları çok döküldüğü için bir orijinal kamufle yapalım dedik. Onun etrafını kapattık. Dışarıdan görülüyor ama içeriden de pencereden bakılınca kenarda bir ağaç orada var.
Evet sevgili izleyenler, şöyle ağacın kenarından hemen işte sevgili izleyenler, evin hemen kenarından kopardığım çam ağacının parçası.
Oradan görebilirsiniz.
3 tane çam ağacının üzerine kurulu olan bu ev doğa ile iç içe, yeşilin her tonuna sahip. Orman içindeki evin sakinleri burada doğal bir yaşantı sürüyor. Öyle ki beklenmedik misafirleri de çıkmıyor değil.
Bu aralar ayı dadandı biraz. Bizim bey peteklerle uğraşır, hobi olarak meraklıdır. Mahallemizde her evde kovan olur. Her evde bir iki kovan yedi ayı. Ve herkes kaldırdı, başka yere getirdi arılarını. Ama biz getirmedik, biz burada Bekledik. Bu sefer ayı bizim balı da almaya başladı. Geldi, o da şey yaptı, yedi ve geceleri 12, 1, 2'ye kadar oturuyoruz, bekliyoruz. Bazı korkutmak için alarm kurdu bizimkisi. Havaya tüfek atıyor korkutmak için, gelince ses oldu mu. Biraz ayı oluyor misafirimiz bu ara. <laughs> İlk açılışı onlar yaptılar. <laughs> İlk açılışı onlar.
Peki herhangi bir zarar falan vermiyor değil mi size?
Yok, insana bir şey yapmıyor. Meyvacı ayı diyorlar bunlara. Yalnız bala meraklı, meyveye meraklı.
Tüm doğal koşullara alışkın olan Hopa insanı için doğa, rahat ve nefes alacakları yaşam alanı içinden telefon direği ve ağaçların geçtiği bu ev için ilk olarak akla gelen Karadeniz zekası olsa da aslında en önemlisi doğaya zarar vermeden inşa etmiş olmaları. Gördüklerimiz karşısında Karadeniz insanının muhteşem zekasına bir kez daha hayran kalıyor.